Yapmadığım nokta.
Yok, hayır, harikasın valla. Güzel de gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz Merve ile dersteyiz. Merve dedi ki hocam bu ani duruşta nasıl sordun Merveciğim, bir sorabilir misin sen? Bana sormuştun.
Ben kaza yapmıştım ilk şeyde. Ani çok fazla duramadığım için sıkıntı olmuştu bende.
Durmadın değil mi refleks?
Durmadım refleks olaraktan ayarlayamamıştım hocam onu. O yüzden hani ani durduğum noktada, duracağım noktada debriyaj fren aynı anda mı yapmak gerekiyor? Tek frene mi basmak gerekiyor? Bende karışıyordu o.
Debriyaja mı basmak gerekiyor?
Ya da tek debriyaja mı basmak gerekiyordu?
Gerekiyor. Ha.
Karışıyor bende. O yüzden sormuştum aslında size.
Değil mi? Evet, doğru. Güzel bir soru. Debriyaja bastığımızda ne oluyordu? Daha da uzatıyordu araba kendini. Boşa çıktığı için.
Kayarak gittiği için daha hızlanıyor ve daha çok şey yapıyor.
Daha ileriye gidiyor.
Daha ileriye gidiyor.
İleriye gidiyor. Yani durmak yerine uzatıyor seni.
Daha ileriye gidiyor. Uzatıyor. Beni ileriye götürüyor.
İleriye götürüyor. O yüzden tek başına o anda frene bastığında gene bir stop noktası var. Gerçi bu öyle bir şey ki refleks bir durum. Önünüze bir canlı çıktığı zaman sizin hiçbir şeyi kurgulayamayıp, hiçbir şeyi planlayamayıp o anda yaptığınız şey tabii başınıza gelmediği için yaptığınız şeyi aynı anda debriyaj ve freni sertçe basmak olmalı.
Evet.
Şimdi mesela deneyelim mi Merveciğim?
Deneyelim. Biraz daha geriye geleyim mi hocam?
Az daha geriye alabilirsin. Biz şimdi Merve ile deneyeceğiz bu durumu. Sizinle de paylaşacağız. Güzel. Dörtlümüzü de açtık zaten. Arkadan gelenlere izin verdik.
Şimdi kalkış için başlıyorum ben.
Evet. Merve kalkışını yaptı normal. Debriyajı kaldırdı. Gazını verdi. İlerle, ilerle, ilerle. Dur. Evet bak. Farkında mısın ne kadar da kayma yaptı?
Kayma yaptı. Ona rağmen tak diye durduk.
Evet. Ona rağmen durduk. Evet, durduk. O kaymanın da detayını ben söyleyeyim mi? İşte takip mesafesindeki önemli nokta da bu, biliyor musun? Sen kaç kilometreyle gidiyorsan emin ol en az onun yarısı kadar kayıyorsun.
Kayıyor. Doğru.
Halbuki sen neredeyse 10'la falandın değil mi bak?
Tabii tabii. En fazla 20, 10 20'dir yani.
10'laydın. Yani yapmadık bile biz. Arkadaşlar 20 yapmadık bile, ona istinaden dur, çok güzel durdun sen. Sert bir fren yaptık mecburen. Kaydı. Öne attı.
Kaydı. Ona rağmen.
Dolayısıyla işte takip mesafesinin burada önemi ortaya çıkıyor. Bunu da anlamış olduk.
Kesinlikle.
Sen 40'la gidiyorsan bir 15-20 metre bırak ki oldu ki ani bir şey oldu. Durmak zorundasın. Emin olun o hızla gelirken yarısı kadar kayıyorsun.
Kayıyor. Doğru.
Bunu da teyit etmiş olduk. Tamam. Süper. Şimdi